Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından, Facebook ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Kova burcu 3 tane müjdeli haberiniz arkası arkasına gelecek. Bu dönem dilek kapılarınız açık. Hatta geçmişteki yaşanan bir ilişkiden tekrardan geri dönüş yapmasını istediğiniz bir kişinin size dönüş yapması. Ama bu ilişkide bazı tartışmaların da getireceğini gösteriyor. Çok uzun süreli olmayabilir ama en azından onun pişmanlığını duymak size iyi gelecektir gözüküyor. Bir uzun yoldan gelecek olan kısmetiniz var. Bu kısmetle birlikte de ferahlayacaksınız. Taşınma, yer değiştirme, özellikle kendi özel hayatınızla ilgili yeni bir alan açma niyetinde olabilirsiniz. Bu bir evin ikiye ayrılması olabilir ya da hani aile, anne, akrabalarla olan evlerle ilgili iletişim kurmaktan da bahsedebilir. Ya da iki yere geçici bir sürede olsa başka bir yere taşınmanızı gösterebilir. İş konusuyla alakalı bir sebepten dolayı. İki ayrı yerden gelecek olan para, maddiyat konusunda desteğiniz var. Küçük miktarlar olacak ama iyi oldu diyeceksiniz. Atınız, deniz atı şahlanmış. Bu şansınızın, bereketinizin artacağını, T harfindeki bir kişiyle ilgili ettiğiniz bir duanın gerçekleşeceğini gösteriyor. Ayın 2'si ve 5'i tarihlerinde müjdeli haberleriniz olacak. Bir şeyi düzenlemeye gideceksiniz ama bu düzenlemenin içerisinde yarım bıraktığınız işler konusunda bir haber almanız, bir olayın düzenlenmesi veya bu olayların içerisinde gözüken bir anlaşmazlığı düzeltme çabasında olacaksınız. Bir şeyin masaya yatırılmasından bahsediyor burası. Bu da sizin için iyi olacak gözüküyor. Yarım bırakılan bir işi tamamlamak diyeceğiz burada ama bu bugünlerde değil, çok öncesinde, geçmişte bir miras konusu, bir aile olayının gerçekleşmesi için görüşülen fakat görüşmede yarım bırakılan, sonrasında vazgeçilen bir şeyin tamamlanma sürecinden bahsediyor. Dua kapınız açık demiştik. Özellikle aile akrabalardan bir kişinin hastalığıyla ilgili dua ediyorsunuz. Duanızın karşılığını alacaksınız. İyileşecek olarak gözüküyor ama bir de fil çıkmış. Fil bir ev almayla ilgili fırsat veriyor. Belki bu konuda bir çabanız ya da hedefiniz olup da bir şeye başvurmak veya Bir süreci başlatmak olarak da gözükebilir bu durum. Bir vakit içerisinde alacağınız sevinçli bir haber sizi ya da birli bir tarihler, Temmuz'un 1'i veya 11'i tarihlerinde özellikle bir kadınla ilgili alacağınız habere hem şaşıracaksınız hem öfkeleneceksiniz. Ama bazı şeyler konusunda da küllerinizden doğacağınızı gösteriyor burası. Yol ayrımı diyor ama bir taraftan da özgürleşmek, yani kendinizin içerisinde bugüne kadar size sıkıntı veren bir özelliğinizi terk edip yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Veya kendinizi yenilemek niyetinde olabilirsiniz. Bu sürecin en çok bu konuyla ilgili değişimden bahsediyor ve bu değişimi tamamlamaktan artık gözünüzün önünde eksik bırakılan bir şeyin tamamlanması ve bu tamamlanmayı artık sonuca vardırmaktan bahsediyoruz. Şimdi kelebek misali küllerinizden doğacaksınız, özgürleşeceksiniz evet, ama bir de şu var. Aile bireylerinden 5 kişiye karşı sorumluluklar diyor. O sorumluluklar belki de size karşı verilmesi gereken sorumluluklardır. Bunlarla ilgili hedefinizdeki olan bir şeyi kavuşmanızdan da bahsediyor. A harfi olan bir kişi, bir erkekle ilgili bir görüşme var. Bu görüşmede geçmişte yapılması gereken ya da hakkınız olan bir şeyin alınmasından bahsedecek. Bu anlamda geçmişle hesabınızda tamamıyla kapatacaksınız gözüküyor. Köpek, sadık dost, iki yeni sadık dost edinme veya yeni bir başlangıç edinme diyelim. Özellikle iş kariyer konusunda ortak yol izleyeceğiniz insanlardan bahsediyor. Yeni insanlar ama yeni bir ortaklık gibi de gözüküyor burası. Bir şeyden vazgeçeceksiniz. Vazgeçmeniz sizin için hayırlı ve kendinize yeni bir hedef bulacaksınız. Bu yeni hedefte de ikilemde kaldığınız noktalarla ilgili geçmişte üzerinizde ne kadar yük olduğunu görüp şimdi o kadar yüküm yok, en azından bu konuda rahatım diyeceğiniz bir noktayı gösteriyor burası. Şimdi bazen rüyalarınız o kadar net oluyor ki bu konuda nasıl bir sürecin içerisindeyseniz birebir yaşadığınız rüyalarınız da oluyor ama kendinize yeni bir rota çizmeniz için evinizin içerisinde ettiğiniz bir duanın gerçekleşeceğini gösterecekler. Üç farklı yerden gelecek olan kısmet, bu dönem size maddi desteklerin yağması bir kaynak sağlayacak arkadaşlar da bu ekonomik anlamda bir kaynak gösteriyor. Üstünüzden bir yükün kalkması var. Sizin yerinize sizin bir yaş büyük, yani sizden yaşça büyük bir kişinin bu sorumluluğu alıp sizi özgürleştirmesi anlamına da geliyor.
Evet, şimdi fincanı kapatırken şu an tek bir dilek gözüküyor ve bu konuda aile bireylerinden gelecek olan maddiyatla bir rahatlığa ereceksiniz. Sonrasında yine bu maddiyat konusu hallolduktan sonra ikinci bir dileğiniz daha gözüküyor. Bu konuda size dur diyecekler. Özellikle aile bireyleri zamanı değil tarzında. Siz burada durmak istemiyorsunuz, yönetilmek istemeyeceksiniz ama onların söylediğinin de mantıklı olduğunu bildiğiniz halde sadece niye söylüyorlar tarzına gelecek. Deniz atı burada burnunu kaldırmış bir vaziyette. Bazen bir şeye isyan etmek de şansınızı arttırır ya, bu tam olarak böyle bir durum. Devlet kapısıyla ilgili bir para konusunda elinizden çıkacak bir durumdan bahsediyor. Ama bir taraftan da sizin işinizin hallolması var. Yani yasalarla bir ödeme yapacaksınız ama bir hakkınızı da elinize alacaksınız gözüküyor. Giden bir kişinin geri dönmesi var. Elinizden çıkan bir kısmetin geri tekrardan size gelinmesi, yani daha öncesinde başvurduğunuz bir iş yerinden size geri dönüş sağlanabilir. Bu anlamda hani siz tam bir yere başladığınızda bu geliş olacak. O yüzden biraz zamansız diyebilirsiniz ama en azından onurunuzun tamir edileceğini söyleyebiliriz. Yükler, konuşmalar diyor. Hep her şeyin ortaya çıkması, arkanızdan dönen dolapların da ortaya çıkması var. S harfi olan bir kişinin de hayatınıza girmesinden bahsediliyor. Evet. Tek bir dilek var. Bununla ilgili de temiz bir gözyaşı dökeceğiniz bir mucizenin olması gözüküyor arkadaşlar. Şimdi kova ve yükselen kovalar için kafanızdaki sorulardan birincisi. Yaptıklarınız konusunda aldığınız dersler var ve 8'li tarihler, hani Temmuz'un 8'i gibi yeniden umutlarınızın yeşereceği, toparlanacağınız ve kaldığım yerden yeniden başlayacağım diyeceğiniz bir durumdan bahsediyor. İkinci sorunuzla ilgili hem maddi anlamda hem de manevi anlamda yükselişe geçeceksiniz. Bazı konularda itibarınızı artırıp kendinize daha ön plana alacak başlangıçlar yapacağınızı da gösteriyor. Üçüncü sorunuzla ilgili güç kuvvet kazanacaksınız. Bu güç kuvveti kendi içinizdeki bilginizden alacağınızı ve bunu insanlarla paylaşmaya başlayacağınızı söylüyor. Ama burada ince bir kibir de var. Bazı şeyleri anlatırken üst perdeden anlatmamak daha doğru olacaktır gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için aşk ilişkiler konusunda Geçmişte çok şeyler yaşadım. Bu konularda çok badireler atlattım. Artık bir şeyi yoğurdu üfleyerek, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer ya, onun gibiyim diyorsunuz. Düşüneceksiniz. Kalbimin tekrar kırılmasına dayanamıyorum. O yüzden kalp kırıklığı yaşamamak adına ilişkiler konusunda bu dönem karşınızdaki kişilere kırıklıklarınızı da anlatıp bir toparlanma sürecine gireceksiniz. Ya geçmiş bir ilişkinin düzelmesi durumu da var. Var olan ilişkinin içerisinde konuşarak orta yolu bulup yeni bir düzen oluşturma durumu da var. Bu size hatalarınızı düzeltme ya da karşı tarafın da hatalarını düzeltme ile yeni bir süreci başlatacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.